Her yerde kendi başımıza olduğumuzdan mutluluğumuzu da kendimiz yaratır ya da buluruz. İnsanları tanıdığımdan beri hayvanları severim. Terbiyeli adam terbiyesizle geçinmesini bilendir. Can sıkıntısı öyle bir derttir ki birbirini sevmeyen insanları birbirine aratır. İnsanın bu dünyada yalnızlık ve bayağılıktan birini seçmekten başka şansı yoktur. Bir insanın kötü bir karakter özelliğini unutmak, güçlük ile kazanılmış parayı sokağa atmak gibidir. Kötü niyetli kişilerin kötü niyetlerinin seviyesi asla küçümsenmemelidir. Bir teleskop tiyatro sahnesinde ne kadar işe yarıyorsa, deha da günlük hayatta o kadar işe yarar. Tüm serseriler arkadaş canlısıdır. Zevkin değil, acısızlığın peşinden koşar akıllı kişi. Hiçbir para, dolandırıldığımız para kadar yararlı bir biçimde harcanmış değildir. Çünkü böylelikle dolaysız bir bilgelik almış oluruz. Hiç kuşkusuz yaşam, tadına varılmak için değil, atlatılmak, geride bırakılmak için vardır. Nasıl ki bir ülkenin barışı ve refahı için gerektiğinde silahlanması ahlakla çelişmiyorsa, aynı şekilde insanların gerektiğinde yalana başvurmaları ahlakla çelişmemektedir. Aptallıkların en büyüğü, sağlığı, mutluluğun diğer herhangi bir türü için feda etmektir. Her aptal insan bir böceği ezebilir ama dünyanın bütün profesörleri bir böcek yaratamaz. Yalnızlığı seven ve onunla dost olan kimse bir altın damarı bulmuştur.
Hayatımızın başlangıcı sonuna göre ne kadar da farklıdır. Başlangıç asılsız umutlarla, çılgınca arzularla, bedensel zevklerin sarhoşlukları ile doludur. Fakat kaçınılmaz son, bütün uzuvların çözülüp dağılması ve cesetlerden yayılan fena kokulardır. Her gün küçük bir yaşamdır. Her uyanış küçük bir doğum, her sabah küçük bir gençlik ve her uyku küçük bir ölümdür. Zeki bir insan yalnızlıkta düşünceleri ve hayal gücüyle mükemmel bir eğlenceye sahiptir. Onur kazanılacak değil, kaybedilmemesi gereken bir şeydir. Hayvanlara karşı acımasız olan insan, iyi insan olamaz. İnsanları keyifli bir ruh haline sokmanın, başınıza gelen kötü bir şeyi anlatmaktan veya kişisel bir zayıflığınızı açıklamaktan daha başka yolları da vardır. İyimserlik dinlerde olduğu gibi felsefede de gerçeklerin yerini almış temel bir yanılgıdır. İçinde ışığı olmayan insanlar kalabalığa karışıp ışık edinmeye çalışırlar. Aptallar için yazanların geniş bir okuyucu kitlesi olur. Vahşiler birbirini yer, uslular birbirini kandırır. Buna da dünyanın gidişatı denir. Dünyadaki her şey, delilik ve bilgelik, zenginlik ve yoksulluk, sevinç ve acı, bunların hepsi boştur, hiçtir. İnsan ölüp gider ve ardında hiçbir şey kalmaz ve bu saçmadır. Hayat olması gereken bir şeydir ama bir derttir. Hiçliğe geçiş ise hayattaki tek mutluluktur. Pek çok insan gereğinden fazla şimdiki zamanda yaşar. Hafif meşrepler, ötekiler ise gereğinden fazla gelecekte.
Deha öğretilmediği gibi erdem de öğretilemez. Dar kafalıları gerçeklik olmayan bir gerçeklikte son derecede ciddi bir biçimde uğraşan kişiler olarak tanımlardım. İnsanın içi ne kadar boşsa dışa o kadar önem verir. İnsanlar kişiliği babadan, zekayı anneden alır. Her insan kendi görüş sahasının sınırlarını dünyanın sınırları olarak kabul eder. Dünyada bir cennet yaşamı tatmak isteyenler hep bir ağızdan, bak uzun bir süre insanlardan kaçtım ve yalnızlık içinde kaldım demişlerdir. Çoğunluk gibi konuşun, azınlık gibi düşünün. Bizi rahat bırakan kötülükleri seyretmek bize keyif verir. Çocuklarıma bırakacağım en büyük miras var olmamaktır.